Merhaba arkadaşlar. Bugün Corel 2017'de almış olduğumuz bir hata var. Fontları bulamadığı ile ilgili. Buna bastığımız zaman hata veriyor ve programı çalışmasına izin vermiyor. Bu problem yazı fontlarını bulamadığından geliyor. Bunun için C'nin içerisinde kullanıcılarda hangi kullanıcıyı kullanıyorsak onu seçerek app data, roaming, Corel, Font Database yazıyor zaten. Buradaki dosyaları siliyoruz. Ve buradan tekrardan çalıştırmasını istiyoruz. Ve programımız çalışıyor. Gayet güzel bir şekilde. Az da olsa yardımcı olduysak ne mutlu. İyi günler diliyorum.